Hatayspor Teknik Direktörü Mehmet Altıparmak, yeni tip koronavirüs nedeniyle ara verilen ancak 12 Haziran'da yeniden başlayacak Türkiye Futbol Federasyonu 1. Ligi oynayarak tamamlamak istediklerini söyledi.
Maçlar bittikten sonraki bütün katıldığım programlarda da benim söylemlerimde de biz tabii şu anda lideriz. Tescillensin şampiyonuz. Ama biz böyle bir şampiyonu istemediğimizi her yerde deklare ettik. Çünkü tamam 6 puan 7 puan öndeyiz ama biz hiçbir şaibenin altında kalmadan, hiçbir konuşmalara, şeylerin altında kalmadan sahada şampiyon olmak istiyorduk. Bütün isteğimiz, arzumuz da buydu. Tekrar oynanması yönünde. Ama tek şartımız sağlıklı bir ortamda. Tabii ki insan hayatından hiçbir şey daha önemli değil. Ne olursa olsun yani. Ne şampiyonluklar ne diğer şeyler.
Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig'de 28. haftayı 53 puanla en yakın rakibinin 6 puan önünde lider kapatan Hatayspor'un tecrübeli teknik direktörü video konferans yöntemiyle merak edilen soruları yanıtladı. Altıparmak, ligde zirvede yer almalarına rağmen tescil edilme ihtimalini değil, kalan 6 haftayı oynamak istediklerini belirtti.
Yani Hatayspor olarak bizim hepimizin, benim de ve bütün kulübün de şeyi, liglerin oynanması ve oynanarak şampiyonluğun ilan edilmesi ama tek şart sağlıklı bir ortamda tabii ki. Kimsenin hiçbir yerine bir şey olmadan. Çünkü çok önemli bir virüs yani kimsenin bilmediği, beklemediği ve çok çabuk yayılan bir virüs. Dün testten geçti bütün takım ve çok şükür test sonuçlarının hepsi negatif çıktı. Şu anda bizim kulübümüzde de çok şükür hiçbir problem yok.
Hatayspor'da Şubat ayının ortalarında göreve gelen Mehmet Altıparmak, oyuncu grubunun karakterli ve başarıya aç olduğunu söyledi. Tecrübeli teknik adam, şampiyonluk ipini göğüsleyene kadar ciddiyeti ve disiplini bırakmayacaklarını vurguladı.
Geldikten sonra da tabii bazen antrenör şansı derler, hani hoca şansı. Çok karakterli bir gruba denk geldim. Futbolcu anlamında, futbolcu karakteri anlamında zaten oyunculukları çok iyi. Ve bu karakterlerini sahaya yansıtan ve aç bir takım. En önemlisi bu. Oyuncuların hepsi çok açlar. Bir an önce hepsi üst tarafta oynamak, üst tarafta şampiyon olmak için büyük mücadele gösteriyorlar. Bu tabii bizim en büyük avantajlarımızdan biriydi.
Hatay halkına seslenen Altıparmak, 53 yıllık hasrete son verip şampiyon olacaklarını söyledi.
Ama tabii 6 tane maç var. Futbolda hiçbir şeyin garantisi yok. Şu anda çok önemli bir avantajımız var. 6 puan ve 7 puan gibi rakiplerimize. Ama biz tek amacımız var. Süper Lig'e çıkmak. Bunun için de aynı ciddiyetle, aynı antrenmanlara devam edeceğiz. Ve inşallah sezon sonunda da o şampiyonluğu yakalayacağız.